Sampdoria toplu oyun. Palermo önde birebir baskı yapıyor. Sampdoria sol stoperi bekleştirip oyun kuruyor. Sağ kanat bekin geri gelmesiyle kanadı çizgiye, forveti içe koşturuyorlar. Palermo beş dört bir karşılıyor. Sampdoria beki geriye, kanadı çizgiye atıp sekizi içe koşturuyor ancak Palermo yakın takiple izin vermiyor. Sol kanat çizgiye açılıp savunmayı kaydırınca sol bek içten orta fırsatı buldu ve diğer sekizin de kutuya koşusuyla sağ bekin çevirdiği topta sağ kanat boş kalıp golü attı. Sağ kanat bek ve sağ kanadın geri gelip forveti çizgiye koşturmasıyla içeri çevrilen topta sol kanat golü attı. Palermo toplu oyun. Sampdoria beş dört bir karşılıyor. sekiz geri gelince rakip sekiz takip ediyor. Bu alandan kanatlarla top alıp diğer sekizi ileri koşturarak verkaçla kenar stoperin arkasına sarkmaya çalışıyorlar. Sağ kanat beki geri çekip kanadı çizgiye koşturdular ve sol kanadın merkeze koşusuyla arka direkten sol kanat bek golü attı. Duran top. Palermo üçüncü bölgeden taç kullanırken altı pasta iki, merkezde üç, yayda iki, kutu çaprazında bir oyuncu tuttu. Sampdoria altı pasta beş, merkezde üç, kutu çaprazında bir oyuncu tuttu. Palermo altı pastaki iki oyuncusunu ön direğe koşturup merkezden bir oyuncusunu altı pasa koşturarak ön direğe tacı oynayıp altı pasa topu sektirmeye çalıştı. Bunu bir kez daha yaptıklarında top merkeze sekti ve altı pastaki oyuncunun duvar olmasıyla merkezden ileri koşan oyuncu golü attı ancak iptal edildi. Palermo ikinci bölgenin sonunda kendi solundan frikik kullanırken atışa yakın bir, önde altı, yayda bir oyuncu tuttu. Sampdoria barajda bir, geride dokuz oyuncu tuttu. Palermo atışa yakın oyuncusunu çizgiye koşturunca Sampdoria savunması genişledi ve açılan ortada gol geldi. Palermo üçüncü bölgenin başında kendi solundan frikik kullanırken önde iki üç üç şeklinde sekiz oyuncu tuttu. Sampdoria barajda bir, geride dokuz oyuncu tuttu. Palermo geri ikiliden birini ön direğe koşturup diğer oyuncularını ileri koşturarak orta açtı ve merkez üçlüden ileri koşan oyuncu golü attı.